Matrisinin hazırlanması bölümündeyiz. Bir önceki dersimizde bahsetmiştik. E, mantıksal çerçeve projemiz için önemli unsurlardan bir tanesi. E, analiz sürecinin sonunda projemizin stratejisi, yani hedefleri net bir şekilde e, tanımlam-, tanımlamış oluyoruz. Stratejinin e, uygulamaya yönelik olarak geliştirilmesi ve işlevsel olarak planlanması gerekiyor. E, mantıksal çerçeve yaklaşımının planlama için kullanılan araç ise mantıksal çerçeve matrisidir. E, bir süreç olarak e, mantıksal çerçeve yaklaşımının sonuçlarını sunan bir format aslında. E, analiz aşaması esnasında daha önce de elde edilen e, bir takım verilere göre e, oluşturduğumuz bir yaklaşımdır. Yapılan çalışmalarla belirlenen proje kapsamına bağlı kalmak şartıyla, yani projenin kapsamını değiştirmemek şartıyla e, hazırladıktan sonra faaliyet planı ve bütçe planı hazırlıyoruz ve projemizin bu şekilde uygulanabilir hale gelmesini sağlıyoruz. Burada dört tane ana başlığımız var arkadaşlar. Birincisi genel hedef. Yani projenin genel hedefi nedir? E, neye ulaşmaya çalışıyor? Buna bakarız. E, bunun bir alt başlığı genelde oluyor. Onu da söyleyelim. E, özel hedefler. Yani projenin genel hedefi Türkiye'de e, genç işsizlik oranının azaltılması ve işsiz gençlerin nitelikli hale getirilmesi diye bahsedili-, bahsedildiği zaman e, özel hedef kısmında ise proje e, bölge olarak da analiz edilebilir. E, bölgenin dışında yaş olarak da e, analiz edilebilir. Biz burada da özel hedef demiş oluyoruz. Yani proje şu şekilde sıralanmış olabilir. Projemizin özel hedefi Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde on sekiz ve yirmi beş yaş arasında işsizlik oranının azaltılması olarak belirlenebiliyor. Projenin amacı nedir? Proje amacına değineceğiz. Burada da amaç kısmı, yani biz neye ulaşmaya çalışıyoruz? Tabii buradaki amaçtan kastımız şu: fon sağlayan kuruluşun amaç kısmı önemli. Sonuçlar ve çıktılar, yani neye ulaşacağız ve faaliyetler. Şimdi bölüm bölüm olarak bakalım ama şuna, şu notumuza bir bakalım. Mantıksal çerçeve matrisi, mantıksal çerçeve yaklaşımının kesinlikle kendisi değil, sadece bir çıktısıdır. Yani yaklaşım ile matris birbirinden farklı kavramlar, bunu da unutmayalım. Bakacağız ilerleyen aşamalarda. Genel hedefler. Projenin genel hedefi hedef gruplar için uzun vadeli faydaların ve diğer gruplar için genel anlamda faydaların neden önemli olduğunu açıklamaktadır. Bu anlamda genel hedef proje sonrasında ulaşılabilecek uzun dönemli hedefleri ifade ediyor. Yani uzun dönemli hedeften kastımız nedir? Projemiz on iki ay. Biz bu projeyi bitirdik. on üçüncü ayda olan etkisi değil, bu proje bittikten sonra örnek bir yıl, iki yıl veya üç yıl olabilecek etkilerinin e, neler olacağını ifade etmiş oluyoruz. Yani az önceki örneğimizdeki gibi genç işsizlik oranının azaltılması. Peki bu oranı bir anda azaltmamız mümkün mü? Tabii ki hayır. Peki fa- yaptığımız faaliyetlerle azaltma şansımız var mı? Evet. Ee, bazı gençler eğitim sonrasında kendini geliştirip E, işsizlik sürecinden çıkıp bir yerde çalışabilirken bazı gençlerimiz hemen iş bulamayacaklardır ama ha evet ben muhasebe konusunda eğitim almalıyım veya ben dış ticaret konusunda kendimi geliştirmeliyim, İngilizcemi iyi deyip ilerleyebilirler. Dolayısıyla e, burada bir projeyi yaparken sadece projenin doğrudan uygulama aşaması değil, uzun vadeli hedeflerine de bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla tek bir proje genel hedefe ulaşmada sadece e, katkı sağlamış olacak. Bizim e, örnek proje hedefimiz neydi? Bebek ve çocuk ölüm, ölüm oranlarının azaltılması. <clears throat> Peki, projenin amacı, projenin gerçekleşmesiyle ulaşılmak istenen özel amacı ifade ediyor. E, bu özel amacın projeden daha uzun ömürlü, yani sürdürülebilir olması bekleniyor. E, bir önceki derslerimizde arkadaşlar vurgulamıştım. Sürdürülebilirlik kavramına mutlaka dikkat edin. Yani sürdürülebilirlik e, kavramı bir proje konusu önünüze geldiğinde çok fazla çıkacak unsurlardan bir tanesi. E, projenin amacı ana soruna hitap etmeli ve hedef kitle veya kitleler kimler ise onlar, e, onlar için sürdürülebilir fayda olarak tanımlanmalıdır. E, projenin amacı neymiş? Bebek ve çocuklarda görülen enfeksiyon oranının azaltılmasıymış. Yani ölüm oranını e, azaltmak için görülen enfeksiyon oranının da azaltılması gerekiyormuş. Peki sonuç ve çıktılarımız neler? E, sonuçlar yürütülen faaliyetlerin ortaya çıkan bir ürünüdür aslında. E, sonuçlara ulaşılmasıyla birlikte proje amacına ulaşmış sayılır. E, sonuçlara ulaşılması hedef kitlelerin sürdürülebilir faydalardan yararlanmasının başlangıç noktasıdır. E, sonuçlar projenin hedef gruplarını ve yararlanıcılarını göstermelidir. Çıktıların nasıl, ne zaman ve kim tarafından kullanılacağını da belirtilmiş olması gerekiyor. Hemen bakalım sonuçlar kısmına. Bebek ve çocukların beslenme durumları iyileştirildi. Aşılanmış bebek ve çocuk sayısı artırıldı. Tabii biz artık burada doğrulama kısmına geçtiğimizde burada beslenme durumlarını iyileştirmek için neler yaptık? Faaliyetler kısmında nasıl bir yol izledik? Ne kadarlık bir bütçe kullandık? Kimler çalıştı gibi kısımlara da bakmış olacağız. Faaliyetlere bakalım arkadaşlar. Faaliyetlerde ise sonuçlara ulaşmamızı sağlayan çıktıları elde etmek için yapılması gereken faaliyetlerin tümünü kapsadığını görüyoruz. Her sonuca ulaşmak için birbirinden farklı çeşitli faaliyetlerin yapılması ve farklı çıktıların elde edilmesi gerekiyor. E bakalım hemen faaliyetlerimize ne yapmışız? Bir, beslenme uzmanlarının seçimi. Demek ki yani çocukların doğru beslenmesini sağlamamız gerekiyor. Bunun için uzmanların olması gerekiyor. İki, eğitimlerin yapılması sırayla gidiyor. Diğer bir bölüme bakıyoruz. Sağlık ocağı araç gereçlerinin yenilenmesi veya ve rehabilitasyonu, programların geliştirilmesi ve uygulanması, e, çocuklara ve annelerine eğitim veren ebelerin eğitilmesi.
İhtiyaç duyulan yerlerde yeni personel istihdam edilmesi ve e, sürdürülebilirlik kavramı için ise arkadaşlar personel eğitim programlarının geliştirilmesi ve uygulanması olarak bahsetmiş oluyoruz. E, burada baktığımızda stratejiden mantıksal çerçeve matrisine giden yolu görmüş oluyoruz. E, yani genel hedefe baktığımızda bebek ve çocuk ölüm oranlarının azaltılmasını amaçlıyormuşuz. Bebeklerde görülen enfeksiyon oranlarının azaltılmasını amaçlıyormuşuz. Ve bunun için sonuçlar bebeklerin, çocukların beslenme durumlarının iyileştirildiği, yani hedefimiz buymuş ve ulaşmışız hedefimize. Aşılanmış bebek ve çocuk sayısının arttırıldığını görmüş oluyoruz. Peki bunu yapmak için ne yapmışız? Annelerin beslenme konusunda bilgilendirilmesini sağlamışız. Sağlık ocaklarında iyileştirilmesini sağlamışız. Yani baktığımız zaman matris ile müdahale mantığı bir iş akış şeması olarak birbirine bağıntılı bir şekilde devam etmiş oluyor arkadaşlar. Varsayımlar bölümüne mantıksal çerçeve matrisi içerisinde geçtiğimizde bir proje stratejisi hiçbir zaman mevcut bir durumun tüm yönlerini kapsayamaz. Yani siz bebek ve çocuk ölümünü azaltmak için, oranlarını azaltmak için bütün aşamaları, her şeyi tam anlamıyla doğru olarak planlama şansınız olmayacaktır. Bazen varsayımlara ihtiyaç duyacaksınız. Varsayımlar projelerin uygulama aşamalarında proje uygulayıcılarını bazı sorumluluklardan kurtardığı, bazen de sorumluluklar, sorumluluktan kurtarmanın dışında olası risklerin tespit edildiği durumlarda kimlerin bu konuda yardımcı olacağına ilişkin aslında bize fikir veren bir unsurdur. Riskleri önceden görüp bunları varsayım olarak projeye dahil ederek ileride karşılaşabileceğimiz sürprizleri ortadan kaldırmış oluyoruz. Şimdi tekrardan bir bakalım. Ee, genel hedefimiz neydi? Bebek ve çocuk ölüm oranlarının azaltılmasıydı. Peki ne yapıyoruz? Varsayım olarak bizim faaliyetlerimizin dışında yerel örgütlerin kamuoyu desteğini devam etmesini sağlamamız gerekiyor. İnsanları bilinçlendirmek için basına ihtiyacımız var. Basın desteğinin devam etmesi gerekiyor. Ee, bu faaliyetleri yürütmek adına biz bir sivil toplum kuruluşu olarak bu projeyi sunduk ise, sunduysak kamu ve sivil toplum işbirliğinin devam etmesi gerekiyor. Ee, alt başlığa bakalım. <clears throat> Projenin amacına bakalım. İl Sağlık Müdürlüğü proje öncesindeki mali kapasitesini koruyormuş. Bağlı kuruluşlarla işbirliğinin güçlü bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Beslenme uzmanlarının desteği devam ediyormuş. Peki sonuçlar kısmında anneler bizim için önemliydi. Yeniliklere açık anneler, yani anneleri eğittik. Artık bu annelerimizin yeniliğe açık olduğunu varsayıyoruz. Nitelikli personelin çalışmaya gönüllü olduğunu varsayıyoruz. Yani kamu kurumunda çalışan personelimize eğitim verdik. Bu kişiler o çalışmayı bir işin dışında. Evet, devam edelim eğitimimize. Burada varsayımlar sonrasında objektif olarak doğrulanabilir göstergeler bölümündeyiz. Bir projenin başarılı ya da başarısız olduğunu e, tespit etmemiz tabii gerekiyor. E, başarılı veya başarısız olmasının değerlendirilmesi için öncelikle mevcut durumdaki değişikliğin ne olacağının ortaya konulması gerekiyor arkadaşlar. Yani değerlendirme için bir kriter olması gerekiyor. Objektif olarak doğrulanabilir göstergeler projenin hedeflerini ölçebilen, uygulamalı olarak gözlemlenebilen, performans ölçümü, proje izleme ve değerlendirmesi için dayanak sağlayan araçlar olarak karşımıza çıkıyor. Yani spesifik, ölçülebilir, uzlaşabilir, ihtiyaca uygun, süreli olması gerekmiş oluyor. Buraya baktığımızda hedef bebek ve çocuk ölümlerinin azaltılmasıydı. Görülen enfeksiyonun azaltılmasıydı. Gösterge olarak neyi kullanıyoruz arkadaşlar? Hastane ve sağlık ocağına enfeksiyonlar nedeniyle yapılan başvuruların azalması. Yani bizim projemizin başarılı olduğunu görmek için e, sağlık ocağına ve hastaneye başvuran kişi sayısı azaldıysa bir başarı göstergesidir. Tabii yine doğrulama gerekiyor. E, gerçekten e, insanlar artık sağlıklı olduğu için mi başvurmuyorlar yoksa e, kendilerini gizlemek için mi? Buna da bakmak gerekiyor ayrı bir gösterge olarak. İlk adım nitelik, hastane veya sağlık ocağına viral enfeksiyon nedeniyle yapılan başvurunun azalması. İkinci adım ise hastane ve sağlık ocağına viral enfeksiyon nedeniyle yapılan başvuruların yüzde elliden yüzde ona düşürülmesi. Yani bakın sayısal bir e, ne yaptık burada? Veri sağlamış olduk. Son adım zaman X yılı sonunda hastane ve sağlık ocağına viral enfeksiyon nedeniyle yapılan başvuruların yüzde elliden ona düşürülmesi. E, bu göstergeyi yer faktörünü de eklediğimizde, yani bölgesel olarak e, bir yer faktörü eklediğimizde e, bir göstergede olması gereken tüm faktörlerin hepsi tamamlanmış e, olacak. Doğrulama kaynağı olarak ise yani az önceki başlıktaki süreçlerin doğru olarak ilerleyip ilerlemediğini görmemiz gerekiyor. Göstergelerin kontrol edilmesi için gerekli bilgi sağlayacak dokümanlar, raporlar ve diğer kaynaklardır. Her gösterge tanımlandığında eş zamanlı olarak doğrulama kaynakları da belirlenmelidir. Bunlar ne olacak peki? Bilginin sağlanacağı işte format, ilerleme raporu, proje hesapları, proje kayıtları, resmi istatistikler bunlardır. Peki burada şu ayrım önemli. Bir önceki derslerimizde de aktarmıştık. Mesela ebelerin eğitiminin sağlanması veya bölgede çalışan aile hekimlerinin eğitiminin sağlanması. Nasıl doğrulayacağız? E, fotoğraflar, video kayıtları, e, gazetelerde çıkan veya yerel basın kuruluşlarına çıkan haberler, e, o kişilerin eğitimlere katıldıklarına dair attıkları imza listesi gibi e, bir takım doğrulama kaynakları sunmamız gerekiyor. Kime sunmamız gerekiyor? Birincisi olarak projenin fon sağlayıcı olarak e, yer alan kuruluş, örnek veriyoruz. İşte Avrupa Birliği veya Türkiye'de Sağlık Bakanlığı gibi e, fonu kim sağlamışsa bu kuruluşa bunu sağlamış olmamız gerekiyor.